Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çeşit çeşit sürpriz yumurtalar, oyuncaklar ve kutular açacağız. Arkadaşlar bunun oyuncakları annemin alma sebebi benim yarın doğum günüm çünkü. Bunlar küçük oyuncaklar, yani ben şu anlık bunu isterim ama yarın daha büyük bir sürpriz var. Bu yani küçük bir sürpriz. Şimdi size bunları tanıtayım arkadaşlar. Böyle eğlenceli yumurta var yeşil renkte. Böyle Littles Pet Shop, Troller, Cosby Box iki tane, Kidi sürpriz yumurta, Kinder Joy kızlara özel sürpriz yumurta, sihirli kutu, Lost Kitties. Arkadaşlar ben bu arada bunu ilk defa açıyorum. Sonra burada bir tane normal bir kutu, yani sürpriz yumurta kutusu. Burada bir tane Pijamaskeliler. Burada Frozen, Elsa ve Anna. Burada böyle arabalar ve burada da değişik bir gözlük var. İsterseniz hemen ondan başlayalım. Böyle eğlenceli bir gözlük. Şöyle buralarında delikler var. Böyle bunu taktığımız zaman gözün yani görebiliyoruz. Şöyle alıyor. <laughs> Çok komik arkadaşlar şu an. Böyle delikler var burada. Sanki böyle kendi gözümüz değil mi? Yani kendi gözümüz gibi böyle arkadaşlarınızı böyle şaşırtabilirsiniz, güldürebilirsiniz. Çok güzel bir şey. Tekrar paketine koymuşum. Sonra arkadaşlar ilk defa açacağım bir tane de Whirly arabalar var. Bunu şuradan ışınlanıyormuş. Hemen açalım. Ve bir tane de kulesi çıktı. Arkadaşlar bunların özellikleri böyle yaptığınız zaman böyle dönüyorlardı galiba. Şöyle. Şöyle dönüyorlardı büyük ihtimalle. Tam bilmediğim için arkadaşlar şu anda yapamadım. Eğer siz biliyorsanız yorumları yazabilirsiniz. Arkadaşlar ben yapamamıştım ama artık yapabiliyorum. Şöyleydi. Böyle bir şeydi. Arkadaşlar ben yapamadım. Arkadaşlar öyle arkadaşlar komik bir şey. Öyle eğlenceli. Şey, normalde bunu arkadaşlar çektiğiniz zaman buraya koyuyordunuz, böyle dönüyordu ya da böyle dönüyordu ya da böyle yuvarlanarak dönüyordu arkadaşlar. Böyle eğlenceli komik bir oyuncak. Şimdi pijamaskelilerle devam edelim. Şuradan şöyle açalım ve arkadaşlar içinden kedi çocuk çıktı.
Arkadaşlar çok güzel. Böyle arkadaşlar çok güzel kedi çocuk çıktı. Pijamaskelilerden. Sonra Elsa ile devam edelim. Çok merak ediyorum acaba ne çıkacak. Ve arkadaşlar Olaf çıktı. Sevimli kardan adam Olaf çıktı, böyle burnunda havucu var. Çok şirin, çok şakacı. Şimdi de isterseniz bir tane sürpriz yumurtayla devam edelim. Hep oyuncak açtık. Birazcık da sürpriz yumurta açalım arkadaşlar. Böyle yeşil renkte bir yumurta. Ve içinden arkadaşlar böyle değişebilen şey çıktı. Kepçe resimleri şöyle. Şuraya koyalım. Sonra bir tane oyuncak çıktı. Arkadaşlar çok değişik şeyler çıkıyor. Bu ne acaba? Arkadaşlar ben bunun nasıl olduğunu bulup hemen geleyim. Arkadaşlar ben bunu buldum. Böyle bu topaçmış. Şöyle yaptığımız zaman dönüyor. Bir dakika takayım iyice. Böyle dönüyordu arkadaşlar. Bir daha takayım. İyice göstereyim size. Ters takmışım. Böyle değilmiş arkadaşlar. Şuradan yapalım bir de. Buldum. Arkadaşlar ben biraz galiba böyle dönen bir topaç arkadaşlar. Çok güzel. Üstü pembe renkli, altı da mavi. Şimdi ise Littles Pet Shop'tan açalım arkadaşlar. Ben bunu da ilk defa açıyorum ve içinden böyle bir kutusu çıkıyormuş. Şurasından şöyle açalım. Açtım. Biraz zor açıldı.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok tatlı bir Littles Pet Shop minişi çıktı arkadaşlar. Çok tatlı. Mor, pembe ve beyaz renklerinde böyle çok tatlı çıktı. Kutusunun içinden de arkadaşlar sürpriz bir tane daha pet çıktı. Arkadaşlar bu da bir kedi, böyle köpekti. Çok tatlı arkadaşlar. Böyle beyaz renginde, krem renginde çok tatlı. Ben bunun içinden böyle bir şey çıkacağını hiç tahmin etmemiştim. Bu da normal şöyle. Şey, bakalım listesinden bize nadir mi şey mi çıkmış. Bakalım bizimki hangisiymiş. Şu galiba. Yok, bu değilmiş. Şu mu? Evet, bu galiba. Evet arkadaşlar, bize şu çıktı. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bunda nadir olduğu göstermiyor. Bir de yanındaki de kedi. Şöyle. İsmi de arkadaşlar Chunky Waterfluff'mış şunun ismi. Diğerinin ismi de Mayor Perito arkadaşlar. Şimdi şuraya koyalım. Şöyle. Buna bakalım. Bunun içinde zaten bir şey olmaz. Buna geçelim. Şimdi şunları kenara alalım. Şimdi eğer isterseniz şu trolleri açalım. Benim arkadaşlar bir tane daha troll oyuncağım vardı. Trollerin arkadaşlar ben saçlarını çok seviyorum. Gerçek saç rengi, saç oluyorlar. Arkadaşlar fark ettiyseniz saçında böyle değişik şekiller var, böyle kuru kafa şeklinde. Böyle sanki sıkılmış bir suratlı troll çıktı. Böyle mavi renkli siyah saçlı. Çok tatlı. Kutusunu da kenara koyalım. Şimdi ise arkadaşlar Lost Kittens açalım. Bunlardan ben yine ilk defa açıyorum. Yine okuma kılavuzu çıktı. Nasıl olduğunu kılavuzu. Sonra bir de şey çıktı. Buradan şeyi. Şimdi bunu çıkartalım.
Evet arkadaşlar, böyle aynı. Böyle bunu açtığımız zaman içinden yoğurt çıkıyor, yiyoruz ya arkadaşlar. Onun gibi bir tane şey çıktı. Ve çok değişik bir şey çıkıyor içinden, hamur gibi.
Malzemeleri sayıyorum. Tırmık, kova, elek, kürek. Hazır mısınız?
Arkadaşlar hamur gibi bir şey bu. Bakalım. Evet arkadaşlar, bu oyun hamuruymuş. Bunu açmamız lazım. Böyle.
Bastır bastır sıkıştır onu.
Şöyle. Ters çevirince çıkmıyor arkadaşlar, ters çevirince. Evet, hamurumuzu çıkarttık. Biraz daha hamur kaldı ama çıkartabildim. Bir tane daha sürpriz var altında. Bakalım bundan ne çıkacak. Ve arkadaşlar çok tatlı bir mor pembe, yok mor şey, beyaz bir kedi çıktı, çok tatlı bir kedi. Bakalım diğerinden ne çıkacakmış. Poşetimiz burada. Biraz hamura bulanmış ama olsun. Diğer paketimizi açalım. Ve bundan da aksesuar çıktı. Şöyle. Bakalım. Bu ne acaba? Bu arkadaşlar büyük ihtimalle oynayacağı pamuk. Böyle oynuyorlar arkadaşlar kediler. Bu da öyle çıngırak gibi bir oyuncağı çıktı. Gerçekten güzelmiş bu da. Başka bir şey daha çıktı içinden. Acaba bu ne? Arkadaşlar bir sürü sürpriz çıkıyor.
Okullar tatile girdi
Bundan da galiba sticker bu.
Şortlar, terlikler giyildi kukuli.
Bilmiyorum. Böyle.
Kendini dışarı attı sokakta.
Hamurları toplayalım.
Yazın tadını sıcak hava dalga dalga
Paketleri kenara koyalım. Ve listemize bakalım.
Yurda vantilatör, fan, klima, yaz geldi. Gece sıcak
Ve arkadaşlar bize Face the Felica çıktı. Şöyle popülermiş ama. Şu çıktı arkadaşlar. Popüler çıktı ama bize maalesef. Şurada fotoğraf var. Hemen yerine geçelim. Şimdi sihirli kutu açalım. Bakalım bunun içinden ne çıkacak. Bunu da arkadaşlar hiç açmadım zaten. İlk defa gördüm. Aldım hemen.
Şöyle. Şuradan. Açtım arkadaşlar. Çok büyük bir kutu arkadaşlar. Pembe renginde. Da sakızı çıktı. Şöyle. Sonra de stres çarkı çıktı. Şu şekilde dönebiliyor. Bunun içinde de bir tane böyle oynanabilen bir tane oyuncak. Ve bunda da bu da yine aynısı. Böyle ama üzgün surat arkadaşlar. Böyle yine stres çarkı çıktı. Yani güzelmiş. Şimdi acaba hangisini açsak? Şimdi şunu açalım. İçinde mavi bir şey var ama ne bilmiyorum. İçinden bir tane sıvı yapıştırıcı çıktı şöyle. Slime yaparken kullanabiliriz. Böyle bir tane pembe renginde, bir tane turuncu renginde iki tane balon ve iki tane Petito ayıcık çikolatalarından çıktı. Şimdi ise Cosby Box açalım. Arkadaşlar bunun açılması biraz uzun sürdüğü için ben hemen açtım. Şöyle iki tane dinozor şeklinde dövmeler çıktı. Ve iki tane de oyuncağı çıktı. İki tane de sakızı. Şimdi Kinder Joy kızlara özel sürpriz yumurta açalım. Şöyle. Kaşığı, çikolatası ve oyuncağı. Bir balık çıktı bu oyuncaktan. Arkadaşlar şöyle yapılıyormuş. Bunu da arkasına şu şekilde takacağız. Böyle arkadaşlar kuyruğunu sallayabilen çok tatlı bir balık çıktı. Koyalım. Şöyle. Şimdi son sürpriz yumurtamız kedi açalım. Çikolatası.
Şöyle. İşte. Şimdi oyuncağına bakalım. Ne çıkmış bundan? Bundan da arkadaşlar çok kolay bir şey çıkmış. Şöyle. Böyle. Buna koyabiliyoruz böyle. Üfleyince dönebiliyor arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün sürpriz yumurtaları, bütün paketleri açtık. İçinden böyle güzel oyuncaklar çıktı. Ben de çok şaşırdım böyle güzel bir oyuncak çıktığına. Şöyle troll çıktı. Sonra kedi çocuk çıktı. Olaf çıktı. Kedi çıktı çok tatlı. Balık çıktı. İki tane şey çıktı. Pet. Bir tane böyle araba çıktı. İki tane stres çarkı çıktı ve oyuncaklar daha fazla şeyler çıktı. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla video için abone olmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.